Günaydın tekrar, hazır mıyız?
Yok, durun değiliz daha hazır.
O zaman ben bekleyeyim.
Beklemeyin öyle ya. <laughs> Beklemeyin. Şunları verin, yardım edin.
Hepsini.
Evet evet, onları da alayım. Bezleri de alayım.
Bunlar değil, değil mi?
Yok, o değil.
Ne oluyor burada?
Bir bebeğin doktor günü de işte hazırlanmaya çalışıyoruz.
Benim gördüğüm Meri hanımefendi emirler yağdırıyor. Sen de yapıyorsun.
Buyurun siz de. Siz de mi gelmek istediniz?
Hasbinallah.
Bana mı kızdı, size mi?
O herkese kızgın.
Koskoca adama onu tut şunu çek. Hasbinallah.
Anneciğim ne oldu yine?
Daha ne olsun? Abdullah Bey kadının elinde oyuncak olmuş.
Hangi kadın?
Ay hangi kadın olacak Nilay? Meryem midir, Meri midir nedir işte.
Anneciğim şimdi anlaşıldı senin sinirin nedeni. Ya aman boş ver. Zaten bebek biraz büyüsün o da gidecek.
Koskoca Abdullah Ünal bir kadının buyruğuna girmiş, bebek örtüsü düzeltiyor. Ben kaç yıllık karısıyım, bir kere öyle konuşmadım.
Aman anneciğim neyse ne boş ver. Hem ne diyorduk? Elhamdülillah değil mi?
Sen bana niye yalan söyledin bakayım?
Ne yalan anne?
Geçiştirme beni Nilay. Bal gibi biliyorsun ne yalanı olduğunu. Ömerlerle gece eğlencesine gitmişsiniz. Fatih delirdi.
Kudursun Fatih.
Kızım, sen iki kardeşin arasını bulacaksın. Hay bana söyleseydin, ben biliyorum der, geçiştirirdim.
Tamam anneciğim bir daha yapmayacağım söz.
Hadi inşallah.
Abdullah Bey, merhaba. Nasılsınız?
Şükür siz.
Sağlığınıza duacıyız. Arkadaşlar geldiğinizi söyleyince bir selam vermek istedim.
İyi yaptınız. Mehra Hanım, Hasan Bey hastanemizin müdürü. Telefonunu size verelim. Bir şeye ihtiyaç duyarsanız o halleder.
Memnun oldum Hasan Bey, sağ olun.
Ben de.
Var mı bir sıkıntı?
Her şey yolunda. Sadece kemoterapi gören çocuklar için bir aktivite yapacaktık bugün. Palyaço istemişlerdi ama son anda gelemeyince ertelemek zorunda kaldık.
Hay Allah. Kötü olmuş.
Üzüldüm çocuklar.
E, üzüldüler, heveslenmişlerdi.
Ben yapayım bir şeyler.
Sor.
Yani bir şeyler yapayım, üzülmesin çocuklar. Yazık gönülleri olsun.
Ha yok. Meri Hanım. Me, Meri.
Var. Abdullah Bey. Abdullah. Bir balon filan aldırın siz.
Balon.
Balon. Siz de beni bir çocukların yanına götürün.
Tamam. Buyurun.
Ee, bu balon. Ya bir etrafa bak da çık. Balon al. Balon, balon ve balon vesaire işte çok süsler. Çok al.
Vallahi hayret ettim ya. Bir saate yakın hiç tanımadığın çocuklarla hopladın, zıpladın, oynadın, güldün.
Eğlenmek için tanışıklığa gerek yok Abdullah Bey.
Ama yine de çok şaşırdım. Gıpta da ettim doğrusu sabrınıza. Çok teşekkür ederim Hasan Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. E, yüzleri gülsün istedim be Abdullah Bey. Bir de ben annemin hastalığı döneminde çok uzun süre ona baktığım için böyle hastalıklarla burun buruna gelmiş kişilerin duygularını iyi biliyorum. Ayrıca şöyle içten bir kahkaha atmak insanın ömrünü uzatıyormuş. Bilimsel olarak kanıtlanmış.
Sahi mi? Bilmiyordum.
Yok ya, uyduruyorum. <laughs> Ama ben eminim bu arada doğru olduğuna gerçekten.
Ben inandım.
Hı.
Geçelim mi? Buyurun.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Ah canım uyumuştu.
Evet evet. Arabadan inince sahile gittim önce. Biraz yürüdüm, Tarkan dinlettim.
Ben bebeği götüreyim.
Yalnız biz çocuklarımızı ilahilerle uyuturuz.
Ben Türkçe popçuyum bu arada. Yani doksanlar seviyorum. İşte Tarkanlar, Sezenler falan. Yeni jenerasyon yok mesela. O yok. Hani rap yok mesela. Ben de hard hurt onları <laughs> sevmiyorum. Tarkan, Sezen.
Meri Hanım, bakın bu kız çocuğu eğer bu evde büyüyecekse biraz ağır yetiştirilmeli. Biz mazbut insanlarız.
Ay biz hiç değiliz ya. Yani şeyi de bilsin dedim biraz. Hani gülmeyi öğrensin, eğlenmeyi öğrensin. Ama bir sıkıntınız varsa Abdullah Bey'le konuşun. O benim patronum çünkü işe aldı beni.
Siz gene de benim söylediklerimi yabana atmayın. Ben üç tane çocuk büyüttüm.
Tabii atmam.